Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda.
Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda.
Bize her şey sizi hatırlatıyor.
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 Günümüz kutlu olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Birliğimiz, dirliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun diyorum. Bugün İstanbul'u, tüm İstanbullu kardeşlerimi, başta teşkilatımız olmak üzere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler İstanbul! Bugün bu meydana gönlünü koyan, yüreğini koyan, ülkemizin aydınlık yarınları adına bu meydanda buluşan sevgili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. AK Partili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. M H P'li kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Saadet Partili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Büyük Birlik Partili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İşte milletin adamı, adam gibi adam, Receptayyiperdogan. İşte birlikte yürümekten gurur duyduğumuz Türkiye sevdalısı lider. Hayatını milletine adayan milletimizin hizmetkarı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Vatan!